Adamlar başı çekiyor ya. Ya sağa ya da sola.
Buradaki şeyler seyirciler diyor. Buralar hep oturum tribünler, stadyum gibi düşün bu alanı. Eskiden bu alan stadyummuş. Bunlar bu taşlar, bu taşlar sınırmış.
Yakından incele abi. Devam edeyim mi?
Yakından incele.
Ne korkuyorsun? Nereye aşağı?
Aziz Hocam, bu grup kaç kişi?
on on beş ton vardır.
Nerede lan?
Önce, önce bunu koydular, sonra dünyayı yaptılar.
Şeyi anlatıyor.
Bak bak şunlar bak, en solda iki tane.
Hocam şunu alıp bizim bölümün önüne götürmemiz yok mu?
Biraz tarihi araştırmalarımı video çekiyorum.
otuz kırk ton vardı. Şunu alıp bizim bölümün önüne götürmemiz yok mu peki?
Kilos Freedom kaldı.
Ben hemen
Gençler bakan şöyle bir üstün etrafından dolan, dolansın gelsin hemen arkadaşlar. Bir hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Ah.
Neyse.
Öyle, öyle, öyle.
Mistake.
Beyler beş liranız yok mu ya? Altı Atatürk Kulüp diye. Baksana böyle iyi çekiyor he videoyu. He?
Filmini biliyor musun?
Neyi?
Kavga etmişlerden diye.
He, burada hep kavga ediyorlar işte.
İsmini unuttum. Film ismini unuttum.
Bir şey değil mi? Soğuk ya bura. Baksana şurada.
Ama su soğuk.
He?
Su soğuk.
Aynen. Oo, bak, su var.
بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق.
Hadi görüşürüz.
Acıyım, beslenmenin bacı.
Geç artık her yere.
Deli dolu
Sen gördün şimdi.
Çöplüğe geldik şimdi.